O züppe var ya, buraya kadar gelmiş olay çıkarmış. Erkut'la arkadaşlar bir güzel benzetmişler hıyarı.
Siz... Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Bana bak lan, bir daha o çocukla görüşmek yok. Erkut var ya, ikincisinde affetmez harcar adamı. Ondan kurtulursa benim elimde kalır ona göre.
Yok, bu dayanılacak gibi değil. Benim Selim'le konuşmam lazım. Selim, benim seninle konuşmam lazım. Çok önemli.
Tamam. Ben de size geldim zaten. Evin önündeyim şu an.
Selim, sen cidden buradasın. Ne zaman geldin?
Şimdi?
Biraz daha iyi misin?
Biraz dahası mı var? Zıpkın gibiyim.
Selim, ben başına gelenlerin sebebini öğrendim. Kimin yaptığını da. Yani ben gerçekten ne diyeceğimi...
Bunların hiçbir önemi yok. Ben buraya bunu konuşmaya gelmedim.
Selim, ben gerçekten çok özür dilerim.
Senin suçun değildi. Unutalım artık bunları, olur mu?
Allah Allah. Zeynep. Zeynep. Nereye gitti bu kız?
E, efendim abla.
Zeynep neredesin?
Bir, bir arkadaşım gelmişti abla. Bahçedeydim. Geliyorum şimdi.
Tamam Zeynep.
Ya şey, kusura bakma. Bugün ev biraz karışık da.
Ne oldu?
Boş ver.
Ya sen kapıyı açınca kolileri gördüm. Taşınıyor musunuz yoksa yine?
Evet.
Ama yeni taşınmıştınız. Niye çıkıyorsunuz?
Uzun hikaye. Öyle gerekti işte.
Yardım edebileceğim bir şey varsa.
Yok. Selim, sen git artık ne olur. Bak şimdi ev sahibi falan da gelecek, görmesinler seni.
Zeynep, seninle konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne konuşacağız ki?
Ne mi konuşacağız? Mesela o adamla niye nişanlandığını anlatabilirsin bana.
Selim lütfen.
Zeynep, o herifle neden nişanlandığını anlatana kadar ben burada oturacağım.
Selim.
Zeynep! Ablacığım telefonun çalıyor. Geliyorum.
Selim. Gitmen lazım.
Ablacığım telefon çalıyor.
Ne var?
Bil bakalım neredeyim?
Neredeysen neredesin, bana ne?
Meleğin avukatının yanındayım. İnanmıyordun yani boşanacağıma.
Ne malum doğruyu söylediğin?
Zeynep Hanım, benim.
Selen Hanım, siz misiniz? Doğru mu söylüyor babam?
Evet, boşanmayı kabul etti. Geliyor duruşmaya. Anlaşmalı boşanma olacağı için tek celsede bitecek.
Anladım.
Şimdi inandın mı küçük hanım? Sabah öyle dükkanda terör estirmene değdi mi? Bana bak. Anlaşmamız aynen devam ediyor.
Sakın yan çizmeye kalkma, benim de asabımı bozma. Hadi eyvallah.
Daha bekleyecek misin?
Evet. Sen konuşana kadar buradayım.
Selim lütfen.
Zeynep, neden kaçıyorsun?
Selim ne olur git.
Konuşmamız lazım Zeynep. Bana bir açıklama yapmanı istiyorum.
Artık görüşmeyelim. Sadece iki arkadaş olarak kalalım Selim, tamam mı? Bir daha da gelme buraya. Selim. Bak inan ikimiz için de en doğrusu bu.
Yine o herif aradı değil mi seni? Tehdit etti değil mi seni? Bu yüzden bana böyle davranıyorsun. Baskı yapıyor sana. Zeynep, geberteceğim o adamı ben.
Selim dur. Bak yalvarırım gitme, öldürürler seni.
Bu halini görmek beni her gün öldürüyor Zeynep.
Selim dur.